Selam. Selam dünyalı. Evet. Biraz erken açtım arkadaşlar. 17.50 saat. Ne habersiniz? 42 milyon lot var. Valla son 15 dakikada aleykümselam. Şöyle satışlara bakıyorum birazcık. Alt taraftaki. Hocam kaç el değiştirme oranı? 8 milyon 900 bin lot satıldı. 42 milyonun altına sarkacak gibi duruyor. Bir bakayım şöyle. Evet, an itibariyle 9 milyon lot satıldı diyebiliriz. Evet, yavaş yavaş yani zaten 9 milyon kaçtı? 72,5 milyondu. %12.41 abi. Bugün sadece satılan %12. 9 milyon. A1 Kapital biraz fazla sattı ya bugün. Yani satış tarafında A1 Kapital yani biraz sattı derken şöyle. Nasıl anlatayım? Yani yüksek meblağlı lotları birazcık fazla sattı gibi. Hocam 4 tavan mı 5 tavan mı? Valla Alper kardeşim yani bak şurayı görüyor musun? Bak A1 Kapital kaç lot sattı bak. 31 bin, 16 bin daha, 46, 48 bin lot şuradan gitti. Gördün mü A1 Kapital'i? A1 Kapital birazcık bugün böyle yüksek meblağlı lotları satıyor. E, bak 41 milyon 990 bin oldu.
Şu Bulls'un kendisinin sattığı, bak mesela Bulls yatırım 7626 lot geldi bir tane. Ama şeker bütün hepsini topluyor ha bu arada. Bak şeyi göstereyim, aracı kurum dağılımını göstereyim. Şeker 1 milyon lot aldı 16-19'dan. Yani az bir lot oranı değil, tavan fiyattan güzel lot aldı. Ama bir şey söyleyeyim mi arkadaşlar? Karanlık odada olaylar olay. O maşallah. Ne yaptım be abi? 56 bin lot nedir ya? Ulan şu adam 56.977 lot sattı bak. 56.977. Şu an kaç lira? 56, 56, 57 bin lot satsa 16 lira 19 eksi kaçtı bunun halka arz fiyatı? 57 bin. Kaçtı ya? 12.18 miydi? Bak eksi 12.18 çarpı 57 bin desen. Adam 228 bin lira kazandı ya. <laughs> Bir anda. 258 bin lira kazandı. Nerede o 56 bin satan? Aha. Bak bak şurada. Dinamik 56 bin lot sattı. 41 milyon 770. Hadi bakalım. 8 dakika var. Kim dayanacak? Hoş geldiniz arkadaşlar. Aleykümselam. 170 kişiyiz. Bu arada şeyden bilgi vermedik ama Instagram'dan falan. Bulls 15 bin sattı. Satar abi, satıyor. Ya işte arkadaşlar ne kadar az da verse, ya az değil gerçi ama işte günlük 500 lira kazandıran bir hisseden bahsediyoruz ya. Bizde duruyor. El değiştirme oranı %12.5 civarında. Üstad bir videosunda %20'ye kadar tavan serisi devam. Şöyle bugün ne kadar lot satıldı? Bir dakika, bir saniye bir şeye bakacağım. Ya bugünkü satılan lotların ne kadarı satıldı açayım bak bir şeyini size. Bugün arkadaşlar kaç lot satıldı biliyor musunuz? O bak bak bir şey ne göstereceğim. Bak bir 56 bin daha gitti. Nerede o? Bak 52 bin gitti. 52.650. Dinamik'te bayağı lot varmış ha. Kurumsal. Dinamik 50 bin lot daha sattı. 41 milyon 600. 5 dakikamız var. Hadi bakalım kim dayanacak? 41 dakikamız var. Bakın bugün toplamda 9,5 milyon lot satılmış. Yani şurayı 9,5 milyon kabul edersek %13 falan yapar. Toplamda 12 milyon 769 bin yapıyor. 12 milyon 769 bin. Yani 12 milyon 769 bin.
%17.60'ı gitti arkadaşlar. %17.60'ı el değiştirdi. Ya %20'ye vurur ya bu. Oy oy oy. Tera. 53 bin gitti. Kaç oldu? 9 milyon 433 bindi. Bakın şurası. 9 milyon 527 bin oldu. K'ya almadı herhalde hiç. Yok. Ama yarın verir abi. Ben size söyleyeyim. Yani burada güzel kar ettik. Yani Allah var şimdi. İyi kar ettik. 16-18'e de lotları yazmışlar. Ya bu zincir emir ya olabilir aslında. Yani girmek isteyen varsa olabilir tabii ki. Yani girmek isteyene için. Ama şey bizim amacımız biraz daha fazlasını istiyoruz herhalde ya bu halka arzdan. Son 4 dakikamız var. Buz çıkış yapılmıştır. Emeğinize sağlık. Valla bereketini göreceğim. Hoş geldiniz bu arada arkadaşlar. 265 kişiyiz. Valla izliyoruz. 4 dakikamız var. Gözümüz kulağımız Bulls'ta. Siz sattınız mı? Yok hocam. Henüz daha satmadık. Duruyor hepsi. O kim ya? Blue Pay Menkul mü? O nereden çıktı ya? Blue Pay Menkul. Ben niye duymadım daha önce? Allah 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 Allah. Lotlara bak. <laughs> Ne oluyor abi? <laughs> 36 bin Blue Pay Menkul. O ne abi? Kim oluyor Blue Pay Menkul? Merak ettim ha. Blue Pay Menkul. O ne ya? Allah Allah. Sarıyerli demiş. Garip. Enteresan. Dur nerede kaldık ya? Heh. Hocam tavan bozarsa eğer satacak mısınız? Tutacak mısınız? Mişne maden performansı gösterir mi? Ya vallahi biz Bulls yatırıma güveniyoruz birazcık. Şeker bayağı topluyor ya. Ya şeker var ya bak 1 milyona yakın lot vardı. 1 milyon 392 bin yaptı. Yani şeker bayağı yüklendi şu anda hisseye. Son 2 dakika kaldı. Bakalım ne olacak. Karanlık odada saat 8 6'yı 8 geçe açılacak. Karanlık oda. Bak bak oy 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 geldi 53 bin, 50 bin, bak Ahlatçı sattı 47 bin, A1 Kapital sattı 40 bin, bak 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 25 bin, Tamam ya, anlaşıldı ya. 56 bin. Bak 2 dakika kaldı. O 39 milyona düştü. 38 milyon, 37 milyon. Bozabilir arkadaşlar. 36 milyon. Son 1 dakika kaldı. Çıkıyorlar. Evet. An itibariyle muhtemelen patla ya şey olacak. Muhtemelen bozacak gibi duruyor. Bilginiz olsun. Yani karanlık odada gidebilir. 50 bin. Evet, çıkıyor. Evet, BULLS yatırım almaya başladı. Vay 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 vay. Dur bir dakika. Burada bir hikaye var arkadaşlar. Bu hikaye burada başlıyor mu bitiyor mu? Hadi bakalım. BULLS yatırım devreye girdi. Hayırdır sen dedi. Kontrol ediyor şu anda. Son 2 dakikamız kaldı. Son 2 dakika. BULLS yatırım devrede. Hadi be oğlum, helalsin. Bayağı bir lot satıldı. Öyle böyle değil. Yani bir anda 10 milyon lot eridi orada. Şimdi kapanışa kadar bakacağım. Derinliğe göz atıyoruz. Hala BULLS yatırım toplamaya başladı. Derinlik verilerinde o geldi geldi geldi. Bak bak, info tarafından 32 milyon tacirler almaya başladı. Son 1 dakika kaldı. 32 milyon lot var. Ya ben bekliyordum böyle bir şey. O yüzden zaten canlı yayın açtım. 32 milyon lot var. Ne kadar lot satıldı? 16,5 milyon satılmış arkadaşlar. Dile kolay. Başladılar. Evet. Güzel kar bıraktı. Allah bereket versin. 3 tavan oldu. Son 1 dakika kaldı. 30 milyon kaldı arkadaşlar. Hadi kapat artık. Kapat artık. Son saniyelerdeyiz. Son saniyelerdeyiz. 16 milyon, 17 milyona yakın lot satıldı. An itibariyle. Evet, çıkışlar yapılıyor. 29 milyon kaldı. Şeker almaya devam ediyor. 29 milyon şükür. Bir nefes al. Nefes al. <laughs> Nefes al. Hadi sat da göreyim. Evet sevgili arkadaşlar. 16 milyon 815 binde bu iş 6 oldu itibariyle, an itibariyle bitti. Kurumsal bayağı aldı. Bakın şimdi gösteriyorum. Bakın BULLS yatırımı gördünüz mü? 1,5 milyon lot aldı. Helal olsun adamlara. Beklediler beklediler. Yani takip ettiler. Buraya kesin birini oturdular. Şeker tarafından da 2 milyon 200 bin lot satıldı. Alındı. Vakıf Ziraat'te satan tarafta. Tamam mı? Şimdi 16 milyon 800 bin lot satılmış BULLS yatırımda. Yani arkadaşlar şöyle söyleyeyim ben size. Güzel kar bıraktı. Satmayı isteyen bu saatten sonra hiçbir şey söyleyemeyiz. Çünkü niye diye sorarsanız abi %20'den fazla satıldı artık. Bu hissede ne olacak bundan sonra? Ya işte alacaklar, tavanı bozduracaklar, ondan sonra tekrardan bir tavan gidecek. Ya düşecek, yatayda devam edecek ama ben birazcık BULLS yatırıma güveniyorum. Yani yarın tehlikeli mi? Evet. Yarın tehlikeliden ziyade tavanı bozabilir arkadaşlar. Bilmiyoruz tabii ki. Yani hiçbir şekilde yatırım tavsiyesi vermiyoruz burada. Alın ya da satın da demeyiz. Ama risk istemeyen arkadaşlar satabilir tabii ki de. Kendi kararınız. Benim gönlüm şeyim stresi bunu kaldırmıyor diyen varsa biz satmadık. Bilginiz olsun. Bir saniye bir üstad arayacağım.
Bir dakika bekleyin bir. Şimdi üstadın görüşlerine ihtiyacımız var burada, değil mi? Hemen bir telefon bağlantısı. Hemen bir telefon bağlantısı. Şöyle arayalım bir. Devam. İzin ver. Üstadcığımızla bir konuşalım. Bir saniyenizi alacağım. Aa üstad, burada mısın? Tamam. Gel gel, sesli arıyorum seni. Sese gel. Arkadaşlar seni duymak istiyorlar. Nefesim tıkandı demiş Arzu hocam. Üstad, telefonu aç. Adam açmıyor. Üstad seni şeyden arıyorum, WhatsApp'tan arıyorum. Açabilir misin telefonu? <laughs> Heh, açtı. Tamam, geliyor geliyor. Evet. Şimdi canlı yayındayız. Özet geçeyim mi?
Bunu geçmene gerek yok. Biraz dinledim zaten. Son saniyelerde, son 15-20 dakikada
Evet, acayip satış oldu.
BULLS içerisinde yüklü bir satış geldi.
Aynen.
Kurumsal taraftan da satış geldi. Kurumsal taraftan satış gelmesiyle beraber panikleyen bireysel yatırımcı da bayağı bir lot sattı. Yarın büyük ihtimalle tavanı bozacak.
Evet.
Bizim için önemli olan tavanı bozduktan sonra nasıl bir reaksiyon gösterecek. İnşallah tavanı bozduktan sonra tekrardan tavana gider. Yarın belki tavan da açmayabilir. Hani yatırımcılara buradan nasıl bir ya isteyen bana 3 tane tavan yeter diyen, ben riske girmem arkadaşlar diyen yatırımcılar satabilir.
Ha, risk istemeyen aynen.
Yani satmak isteyen satabilir.
Aynen.
Bundan sonra diyebileceğim bir şey yok. Ben bir miktar daha bekleme taraftarıyım. Bu tabii ki beni bağlar. Yatırımcılar hiç kimseyi bağlamaz.
Aynen.
Hani isteyen satabilir.
Bire
Yarın büyük ihtimalle yani %99 ihtimalle tavanı bozacak. Belki de tavan da açmayacak.
aynen.
Böyle bir ihtimal olmayı çok yüksek çünkü. Bu kadar satış geldikten sonra. Bakalım nasıl açacak, nasıl görecek, hep beraber izleyeceğiz ama ben zaten 457 lotlar var hesaplarda. Daha fazla bir lot da alamadık. Ben çok fazla bir lotum olmadığı için de beklemeyi tercih edeceğim.
Aynen. Bireysel alabildi mi? Evet, ben aldı diye düşünüyorum abi. Yani son anda bir 6-7 milyon lot satıldı.
Alamadı.
Alamadı mı? Birisi yazmış bireysel aldı diye yazmış ama bireysele verdi arkadaşlar yazmış Fatih.
Alamadı. Alamadı. Yok.
Zafer hocam hoş geldin.
Bakayım.
WhatsApp katıl üyeliği eyvallah. Kesene bereket.
Ziraatten almışlar.
He?
Bireysel ziraatten almış ama vakıftan alamamış mesela. İş Bankası'ndan alamamış, halktan alamamış.
He. Evet.
Ya bazı kurumlardan almışlar, bazı kurumlardan alamamışlar bireysel.
Şimdi derinlik açılacak.
WhatsApp katıl üyeliği. Eyvallah Zafer, hoş geldin. Orada telefonum var, yazarsın.
Mesela 750 bin lotla eşleşiyor yine. Şu anda eşleşmede 29 milyon tavanda lot var.
Aynen.
Bakalım belki o esnada karanlık odada bir miktar daha verebilir. Veya şeyden sonra 18.08'de biraz yüklü satış olursa belki tüm kurumlara falan alış emri verebilir. Alış durumu söz konusu olabilir. Bakalım nasıl olacak.
Tamam, siz o zaman video çekin. Çekiyorsunuz herhalde. Tamam, kapatayım mı telefonu?
Tamam.
Hadi görüşürüz.
Kapatalım.
Evet, size üstadı da bağladım arkadaşlar. Onun da bir bilgisini alalım diye. Yani diyor ki bu saatten sonra kimseye herhangi bir şey söyleyemeyiz. Saat şu anda zaten bakın derinliğini açayım. 29 milyon lot var. Burada katıl üyeleri vardır muhtemelen. Katıldaki arkadaşlara da WhatsApp'takilere de bilgi vermiş olalım. Arkadaşlar biz bir miktar daha bekleme tarafındayız. Zaten kar ettik, etmedik değil. Bir miktar daha bekleyip BULLS Yatırım şurada son dakikada bir hareket yaptı. O da bizi sevindirdi. Hissesine sahip çıkmasını istiyoruz. Bakalım yapacak mı böyle bir hareket? Yani size üstad bilgileri aktardı. Bu saatten sonra yani 3 gün kazandık zaten. Bekledik, kazandık. Bu zamana kadar satabilirdiniz. Hani bizim belki de söylemlerimizle bu zamana kadar beklediniz. Bereket versin, yapacak bir şey yok. Zincir emir kurmak isteyen kurabilir. Tamamıyla bu saatten sonra size bağlı. Katıldaki arkadaşlara da söylemiş olayım. Yani onları zaten WhatsApp'tan bilgilendirme yaptım. Bizde duruyor abi. Ben babama güvenmem hocam, BULLS kimmiş? Ya öyle tabii canım, o ayrı bir konu. Yarınki tavan fiyatı nedir? Yarınki tavan fiyatı vallahi bilmiyorum ya. Bakmak lazım. Şimdi 8 geçe açılacak arkadaşlar. Bu arada 600 kişi olmuşuz. Trenden korksak arıza girmezdik. Düşersek yapacağım devam ki demiş. Piyasadan verdiğinizde direkt olarak tavan fiyattan muhtemelen tavandan açarsa satar. Şeker tarafından şimdi acayip işlemler dönecek bana sorarsanız <laughs> birazdan. Hatta şöyle şey yapmaya çalışayım. Bir saniyenizi alacağım arkadaşlar. Açılmadan bir ekran video kaydını, gerçi alıyor benimki ama şöyle bir kaydı başlat diyeyim de buradan ekran kaydını da alalım. Onu paylaşırız. Yarınki fiyat 17.83 diye söylemişler ama doğru mu bilmiyorum. 17.83 diye belirtmişler yarınki fiyatın. Şeyde problem yok değil mi? Yayının kesintisinde bir problem yok herhalde. Şöyle yapacağım. Şunu bir. Heh. Ama ben şöyle bir başlattım kaydı. Şuraya alsın. Yayının kesintisinde bir sorun yok değil mi? Yayın devam ediyor anladığım kadarıyla.
Evet, kapkara. Yo, açılmıştır ya, geldi değil mi? Yok, sorun yok. Tamam. Şimdi 7 geçiyor arkadaşlar. Hazırsak birazdan başlıyoruz. Hikaye nerede başlayacak? Nerede bitecek? Yarın satacaksanız emri kaçtan verelim? Valla 18.20'den sonra 25.30 geçelerde verebilirsiniz. Evet, 10 milyona düştü. Bir dakika, ne oldu? 9 milyona mı düştü orası? Ne oluyor ya, anlamıyorum. 6 milyon. Kaç milyon? 6 milyon, 5 milyon 700 bin. 5 milyon 700 bine düştü. Valla kim aldı kim sattı bilmiyorum. Bir anda 29 milyondan 5 milyona düştü ama yani satışlarda acayip bir şekilde devam ediyor. Gördüğünüz gibi bu bir lotlar ne oluyor? BULLS Yatırım bir lot bir lot satmaya çalışmış. Satmaya başlamış. Çok enteresan olaylar yaşanıyor arkadaşlar. BULLS Yatırım tarafından birer lot emirler girilmiş. İş Yatırım, Info, yani acayip satışlar geliyor. 3 evet bozdu. Ne oldu ya? 16-19'da 5 milyon 200. Ulan hiçbir şey anlamadım ha. Neyden eşleşiyor bu şimdi ya? Bir dakika. Tabandan falan eşleşmiyordur herhalde. 5 milyon <laughs> olsun oğlum. 5 milyon 803 bin 185 kişi mi var orada ya? Arkadaşlar bir kapanışı <laughs> bekleyeceğiz. Bir şeyler oldu ama 5 milyon 875 bin, 5 milyon 900 bin, 16 19'da satışta bekliyor. Yanlış mı görüyorum? Doğru görüyorum. Satan BULLS tarafından var. Bir dakika, bir şeyler oluyor orada. Bir alan oldu, bir satan oldu. Hocam Gülermak ne olacak? Dur be taban mı? Nerede o günler? Bekle biraz. Dur bir kapansın öyle görelim. Yani 6 milyon 700 bin lot var 16-19'da. 288 kişi emir vermiş. Ama 16-19'da. Yani bilmiyorum. Ben dedim hocam babama güvenmem. Tavan oldu diyorlar. 45 milyon sattı. Bir dakika. Kaç milyon? Oo, 45 milyon 880 bin lot satılmış. Bu arada arkadaşlar bir şey söyleyeyim. Bankof 1,5 milyon lot almış. Bu arada kapandı. Şeker'de 8 milyon almış. Ne oldu? Abi tavandan kapattı. Matrix'e bakamayız şu anda da. Üstad video çekiyordur. Kim sattı? Valla Şeker 8 milyon almış. Bankof 1,5 milyon almış. Halk 978 falan. Dur bir dakika. Şeye bir bakalım. BULLS Yatırım. Ha, satan BULLS Yatırım.
22 milyon, dur bir dakika, yok satan değil ya. Satan arkadaşlar, ulan benim de kafam yandı. Global, A1 Kapital, Deniz, Kolendi. Anladık, tamam. Şeker tarafında da alış var. Bir şey olmasa da bir şeyler oldu arkadaşlar. Anlamadık. Bir anda hızlı bir şekilde hisse tavandan kapattı ama Allah kerim, yarın ne olacağı belli değil. Dediğim gibi satışlarını vermek isteyenler artık piyasadan mı verirsiniz, başka bir şeyden mi verirsiniz bilemiyorum. Bu zamana kadar böyle devam etti. Biz henüz satmadık, duruyor. Bakalım buradan sonra ne olacak? Şekere verdiler demiş. Vallahi şeker aldı. 8 milyon lot aldı şeker. Error verdi. Matrix'ten bak demiş. Kim sattı? BULLS başkalarına geçirip kaçtı demiş. Bireysel aldı. Aynen. Ben böyle bir şey görmedim birader. Bu ne böyle? Valla 50 milyon bir anda gitti. Yarınki beklentiniz nedir? Valla bekleyeceğiz abi. Bakacağız. Sabah önemli. Bir şeyler bekliyoruz artık. BULLS yatırım maskeleme yaptı. Bireysel olarak aldım demiş. Yarınki beklentiniz bakacağız. Hiçbir şey. Üstad şimdi akşam bir video çeksin. Onda anlarız zaten ne olduğunu. O size paylaşır zaten. Evet. Sevgili arkadaşlar, bugün de böyle geçti. Umarım yarın tavana gider. Tavan kapatır. Başka bir şey olur. Biz hala satmadık. Duruyor. Bakalım ne olacak. Merakla bekliyoruz. Belki de bir fırsattır. Belki başka bir şeydir. Hacim çok fazla. 45 milyon 900 bin hacim var. Hocam karanlık odada olan işlemleri VP katıla bekliyoruz. Atarız hocam. Güzel güzel bir heyecan oldu. İnşallah yarın güzel bir açılış olur. Bakalım hep beraber izleyip göreceğiz. BULLS burada ne yapacak? O da önemli. Kendinize iyi bakın diyorum. Tavanda alış emri kapat kalmadı. Satış 8 milyon, yani yarın tavan açabilir. Abi ekleriz demiş. O da olabilir. Hiç belli olmaz. 50 bin alanlar var. Hayırlısı olsun. Yarın tekrardan görüşürüz arkadaşlar. WhatsApp katıl üyeliği Murat katıla tıkladığında orada WhatsApp katıl var. Oradan bakabilirsiniz. Son olarak şunu söyleyeyim. 45 milyon 908 bin lot satıldı. Tamam mı? Bugün alış tarafında Şeker Bankof var. Satan tarafta da Global A1 Kapital Deniz Kolende var. Herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Umarım yarın güzel açarız. Güzel oluruz, mutlu oluruz. Görüşmek üzere.